Tam gittim, bir yarım saat sonra babamı defnetmek için kaldırdılar. Ben çok suçladım kendimi. Niye gidemedim? Belki bana e, bir şeyler söyleyecekti falan diye çok kendimi suçladım. E, babamı vefat ettim. Bir buçuk yıl sonra başladı huzursuz bacak sendromum.
Hı hı.
E, hocam nerelere gittim, ne doktorlar, neler. Herkes dedi ki yok bu geç, geçmeyen bir hastalık. Ömür boyu sizle e, sürecek ama geçti. Yas sonlandırması yaptım.
Harikasınız.
Sonra babamla helalleşme yaptım, yüzleşme yaptım.
Orası çok önemli biliyor musunuz? Bakın birçok kişi yas sonlandırma yaparken oraya atlıyor. Ben eğitimlerde özellikle orayı uyguluyorum ama mesela babanıza öfkeniz varsa mümkünse öncelikle yüzleşme, sonra yas sonlandırma yapın diyorum.
Var.
Burada bir hata yapılıyor. Öfkeli öfkeli yas sonlandırmaya kalkanlar oluyor. Olmaz. Önce bir içinizdeki o anlayışı geliştirin. O hesabı kapatın. Affetmek zorunda değilsiniz. O hesap kapandıktan sonra bir yas sonlandırma yaparsanız iddia ediyorum üç yüzden fazla sendromun sebebi yaslardır. Yani yaslar sandığınız kadar basit geçip gitmiyor, unutulmuyor. Ve siz orayı yakalamışsınız. Yüzleşme ve yas sonlandırma yapmışsınız. Ee, huzursuz bacak sendromu yüzünden nörologlara sorun. İlaçlarla hiçbir şey yapamazsınız.
Olmadı hocam.
Sadece uyuturlar. Sizi sadece uyuturlar.
Çok şey yaptırdım ben.
Yani uyku verir.
Evet, çok şey yaptırdım. Akupunkturdu, bir sürü şey yaptırdım.
Akupunktur. Akupunktur.
Hocam ya çok ilaçlar kullandım. Yok, hiçbir faydası olmadı. Ve e, huzursuz bacak sendromu ben e, yaptım. E, e, yüzleşmeyi sonra yas sonlandırmasını. Bir, birkaç gün sonra anam baktım ben gece uyuyorum. E, eşime dedim, aa ben uyuyorum, ben uyanmadım gece.
Hı hı.
Çünkü her gece üç dört saat evin içinde böyle geziyordum. E, uyumuyordum yani, çok şükür, çok teşekkür ederim. Önce, öncelikle Rabbim, sonra siz vesile oldunuz.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim hocam.
Şimdi bir dakika ekranda kalın. Sevgili katılımcılar, Yegane Hanım'ın yüzüne bakın. Bilmiyorum. Hani ben enerjimi okuyorum. Benim bir yeteneğim mi var bilmiyorum. Ama benim aradığım ilham verici taraf işte burası. Yani sizin şu an yüzünüzde gördüğümüz o ışık gerçekten kendinizi hayatın e, neresine koyduğunuz, ilham verici tarafta olmanız, ışığı kabul etmeniz, kendi ışığınızı saçmanız, iyileşmenize ayrı bir öncelik tanıyor. Diyorum ya, hayata beş sıfır ileride.